Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle deri görünümlü metalik ipten çanta yapacağız birlikte. Şu şekilde hemen ölçülerini vereyim. Burstan itibaren 16 santim ve şöyle tuttuğum zaman şu şekilde 29 santim geliyor. İçini göstereyim. Şöyle. Ben bu çantama elimde uygun bir astar olmadığı için astarlama yapamadım. Siz dilerseniz astar yapabilirsiniz. Astarlamayı gösteremedim. O yüzden sayfamda zaten astar videosu mevcut. Oradan da bakıp yapabilirsiniz. Oldukça geniş ve kullanışlı bir çanta oldu. Bir günde yapabileceğiniz harika bir çanta. Bu istediğiniz renkte çalışabilirsiniz. Ribon iplerle de çalışabilirsiniz. Bu modeli bu şekilde aynı olur, kalın olduğu için. Çantamızın yapımına geçmeden önce küçük bir ricam olacak. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi eksik etmezseniz çok sevinirim, çok mutlu olurum. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Çantamızın yapımına geçelim. Çantam için hazır bir taban kullanacağım ve deri görünümlü klasik penye ipleri kullanacağım. Saks mavisi. Ben tabanımı hazırlarken 3 numara tığ kullandım. Ve tabanımı nasıl hazırladım? Şu şekilde. Şu köşelere bakın 1, 2, 3. Bu 3 köşeye ikişer tane battım. Bir sonrakine de 2 ve daha sonra bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek olarak devam ettim. Yine köşeye geldim. Köşede de aynı şekilde şu oval kısma geldiğim zaman sadece ortada bir tane tekli bıraktım. Tek ilmek ve diğerlerini buraya gelene kadar yine çift işledim. Sonra yine tek çift tek çift olarak devam ettim ve sıramın sonuna geldim. Şimdi ilk sırayı 4 numarayla öreceğim. Hemen şöyle şu şekilde bağladım. Buraya bir tane ayraç koydum. Burası benim başlangıç ve bitiş noktam olacak. Şöyle vazelin kullanacaktım normalde ama bulamadım. O yüzden bebe yağı şu şekilde tığımın ucuna aldım. Ve şimdi, çünkü bu ipleri örerken biraz kaymasında sıkıntı oluyor. Hemen ilk noktaya bir tane sık iğne yapıyorum. Bir sonrakine giriyorum. Yine bir tane sık iğne. Şu şekilde sık iğnelerimi oluşturmaya devam ediyorum.
Başka yapacağımız hiçbir şey yok. Şu anda arttırma, eksiltme olmadan sık iğnelerimizi sıranın sonuna kadar tamamlayalım. Sıramın sonuna geldim. İğnemi çıkartıyorum. Burası benim ilk batmış olduğum yerdi. Şimdi burada tığ numaramı değiştiriyorum hemen. Şu anda 5,5 milim tığa geçtim. İlk sık iğnemi şu şekilde tamamladıktan sonra hemen iğnemi tekrar takıyorum ve önüme gelen bütün sık iğnelere sık iğne yapıyorum. Şu şekilde. Arada bir böyle dönüyor. Onu da şöyle düzeltirseniz iç kısmı görünmemiş olur. Hemen dediğim gibi bütün sık iğnelerin olduğu noktalara sık iğne yaparak çantamızı tamamlayacağız. Zaten çantamızın amacı, yani amacı demeyeyim de modelimiz sadece sık iğneden oluşuyor. Sık iğne ile devam edeceğiz. Ben yeteri kadar büyüklüğe gelene kadar öreceğim. Kaç santim ördüğümü sizinle paylaşıyor olacağım. Şimdi ben örgümü tamamlayıp geliyorum. Evet, çantamı tamamladım, geldim. Bakın şu şekilde ortadan ikiye ayırdım. Şöyle. Ve 4-1 tarafına sabitledim şu şekilde iplerimi. Şimdi burada ben size ölçüsünü vereyim. Şöyle 15 santim. Bursumu da bu şekilde aldım. İpimi biraz kestim. Hemen şöyle. Bakın arkadaşlar, bu zaten açıldığı için bu şekilde hemen şöyle bursuma bu şekilde doluyorum. Düzgün bir görüntüsü olsun diye birazdan bunu çantamıza monteleyeceğiz. Bakın şuradan başladım ve sonuna kadar yine buraya kadar geleceğim. Şimdi ben bunu tamamlayıp geliyorum. Evet, bakın bursumun her tarafını sardım geldim. Şimdi burada şu şekilde kesiyorum ve Açamadım tek elimle. Bu şeffaf kraft tutkalı olarak geçiyor. Hemen şöyle yapıyorum tekrar. İç kısmında bakın arkadaşlar, iç kısmında şu şekilde bundan şöyle birazcık sıkıyorum ve buraya bu şekilde tutuyorum ve bekletiyorum bunu bu şekilde. Ben aynı işlemi şurada da uyguladım. Çünkü buradan sarması biraz zor oldu. Dolayısıyla burada kesmek zorunda kaldım ve aynı işlemi, buradaki yaptığım işlemi burada da uyguladım. Şimdi bakın yapıştı. Şöyle biraz daha bekleyelim. Evet, şimdi bu kalan fazlalığı da şu şekilde alamadım. Hatta direkt şöyle yapalım, kaydırdım. Evet arkadaşlar, bakın bekleyince yapıştı. Hemen şu fazlalığı şuradan şu şekilde keselim. Şimdi şu ipimizi bir dışarı çıkaralım. Ben burada ipimi kesmemiştim. Şimdi keseceğim. Şöyle biraz kamerayı, evet şu şekilde. Bakın zaten az önce dediğim gibi buralardan ve tam ortadan şu şekilde yaptım. Çantamın ortasını bulduktan sonra hemen yerlerini işaretledim. Bu arada ben bursumun ölçüsünü de vereyim hemen. Şöyle kapatalım. 18 santim. Tabanım da 20 santimlik bir bu tabandı. Hemen şöyle alıyorum. Şu şekilde ve şu şekilde sabitlememi yapıyorum. İlk önce kenarlardan alalım.
Ve böylelikle bursumuzu kaydırmadığımız sürece muntazam bir şekilde çantamıza montelemiş olacağız. Bakın şu şekilde tam ortasına getiriyorum bursun. Şöyle bir bağlayayım. Şimdi şunu ortalayalım. Bakın gördüğünüz gibi şu an 0'a 0 oldu. Sabitleyelim güzelce. Şimdi diğer tarafında aynı şekilde. Şöyle iki tane yapayım ki açılma olmasın. Evet. Bakın şu an gördüğünüz gibi tamamen eşit oldu. Şimdi bursumuzu dikmek için şöyle biraz uzunca bir parça alacağım. Burada bir düğüm oluşmuş. İpim düğümlenmiş, onu çözmeye çalışıyorum. Evet. Şöyle hemen aldım. Şöyle kesiyorum. Şimdi bakın şu kadar bir uzunluk bıraktım. Fazlası önemli değil. Şimdi bakın arkadaşlar, ben burada ipimi kesmemiştim. Şimdi şuradan şöyle çekiyorum. Şu an bakın 0'a 0 oldu. Burası zaten benim. Şöyle tam ortaladığım noktaydı. Şimdi bunu ipi bayağı bir uzun aldım. İğnemden geçirdim. Hemen şunu önce çıkartalım. Şuradan arkadaşlar giriyorum. Hemen yanındakinden bakın şu şekilde şuradan giriyorum.
Şimdi şöyle ipimi yine açarak hemen yanındakine tekrar şöyle giriyorum ve sabitledim. Bakın. İlk sıram ilkini bu şekilde sabitledim. Şimdi tekrar aynı işlemi yapacağız. Şu şekilde ipimi açıyorum ve hemen bakın az önce şuraya girmiştim. Şimdi hemen yanındakine giriyorum. Bakın ne kadar güzel görünüyor açarak. Şimdi tekrar aynı işlemi tekrarlıyorum. Bu şekilde bir yanındakine. Şimdi biz bu işlemi sonuna kadar, yani bu şekilde dolanıp geleceğiz ve tam buraya kadar tekrar birlikte yapacağız burayı. Hepsini tamamlayıp gelelim gösterdiğim şekilde. Evet, sıramı tamamladım, geldim. Şimdi bakın hemen sonuncusunu da yaptıktan sonra şu şekilde şuradan ipim bayağı bir uzun kaldı burada. Şuradan şöyle tekrar gireceğim. Herhangi bir sökülme olmasın diye. Bu arada elimde bu renge uygun astar olmadığı için bu çantama astar çalışması yapamadım. Ama benim kanalımda zaten astar yapma videosu mevcut. Siz dilerseniz astarlı yapabilirsiniz ya da isterseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz. Her iki şekilde de kullanıma uygun. Şöyle aralardan biraz fazla geçirelim. Herhangi bir sıkıntı oluşmasın. Şu şekilde, evet, biraz zor oluyor birkaç tane birden çekince. Tamamdır. Hemen bir saniye makasımı getireyim.
Evet. Arkadaşlar, benim 3 yaşında bir kızım var ve dolayısıyla akşamki kullandığım makası nereye koyduğumu bulamadım. Diğer makasımı getirdim. Bakın hemen burada kestim. Şöyle hemen düzeltelim ve kapatıyorum. Bakın çok muntazam, çok güzel durdu. Bursunuzu takarken önemli olan kısım buraları ve buradan tam ortalı bir şekilde yaparsanız eğer bursunuzu taktıktan sonra bir yamulma olmaz. Çok güzel bir çanta oldu ve bir günde örebileceğiniz bir çanta. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenir ve benimle birlikte yaparsınız. Buraya kadar beni izleyip dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.